Üslubumuz yapıcı bir üslup ve hep söylüyoruz, dost acı söyler. Gerçekleri konuşmazsak dostluğumuzun bir manası kalmaz, ittifakın, birlikteliğin bir manası kalmaz diye ifade ediyoruz. O nedenle yapıcı bir üslupla tabii ki doğruya doğru, yanlışa yanlış diyoruz. Bundan sonra da buna devam edeceğiz. Çünkü hep söylediğimiz bizim seçim öncesinde de bir hayra vesile olmayacaksak, milletin derdine derman olunmayacaksa bizim milletvekili olmamızın, bir ittifakın içerisinde yer almamızın bir manası yok diyorduk. Bugün de gene aynı fikirdeyiz. Bunlara vesile olabilirsek diye iyi niyetle bir adım atıldı. Mutabakat da milletin önünde imzalanmış ve buna uyulması zaten son derece önemli. Uyulmazsa milletimiz zaten gerekeni yapacaktır. Bunun uyulmaması halinde de dediğim gibi biz yine kendi çizgimizde yolumuza devam edip milletin faydasına olan çizgimizde gereken siyasetimizi yapacağız. E, tabii hep söylediğimiz özellikle ekonomi noktasındaki seçim sonrasında atılan adımlar. Tabii şu anda aslında erken, yüz gün hemen hemen oldu. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra düşünürseniz. Doğru. Bir müddet daha tabii takip etmemiz gerekir. Bu takibin sonucunda dediğim gibi AK Parti tarafıyla da görüşerek bu endişelerimizi, bu eleştirilerimizi ifade edip yine de tabii bir çözüm üretilemezse bu durumda tabii bizim ittifakın içerisinde yer almamız söz konusu olmaz. Ama umuyoruz ki inşallah bu uyarılarımız dikkate alınır.